Güzel güzel. Karlı yanıyor güzel.
Ah baba.
Güzel güzel.
Of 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 of. Gözlere bak. Sanki cehennemden özel olarak getirilmiş.
Bu iş niye bize patladı ya? Kuzey abi bize iyice böyle sinir olsun, kızsın diye mi yani?
Allah ben onu bunu bilmem. Gün intikam günüdür. Biraz da Kuzey abi yansın.
Şeref Efendi, ne olur bir şey yap. Kuzey çıplak ayak nasıl yürüyecek bu yolu?
Ya tamam hanım tamam. Eğer Yaşar'dan yıldız almak istiyse yana yana yürüyecek bu yolu. Başka çaresi yok.
Nerede bu Kuzey? Yaşar'ın dediği oldu. Vallahi korkup kaçtı ellam.
Tabii canım, ben dedim zaten.
Aha geldi.
Oğlum. Bak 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 boya pasa bak.
Pompa nasıl kasılıyor?
Selamünaleyküm Yaşar Baba. Selamünaleyküm Hanife anne. Selamünaleyküm kendi annem babam. Selamünaleyküm Pampam ve eşi. Selamünaleyküm çocuklar.
Aleykümselam.
Hazır mısın Mavişim? Dayanabilecek misin buna?
Asıl sen dayanabilecek misin? Sen dayanabilecek misin?
Baba, sakın yaptığımız meditasyonu unutmuyorsun, tamam mı?
Babacığım bunlar köz değil, buz taneleri, sakın unutma.
Dayan babuş. Mavişin için dayan.
Pampa gel vazgeç bu sevdadan bak. Uzun ve yakıcı yolda tek başına yapamazsın, yürüyemezsin.
Mavişim için yanar dağlara atlarım. Lavlarda yüzerim, güneşe kafa atarım.
He atar, her şeye kafa atar o.
Ulan bir kere de Sefer için yap şunları. Hiç benim için yapılmadı yani. Vallahi bittim, bıktım artık senin şu mavişinden ya.
Kuzeyim, dikkatli ol emi gülüm.
Hey Maldeyne, cehennem yollarında dolaşmaya hazır mısın?
Ufak bir yanlışınız var Yaşar babacığım. Cehennem yolu değil, kuzeyin mavişine giden yolu.
Ha, göreceğiz bakalım mavişine giden yol mu? Yoksa tahtalı göğe giden yol mu ha?
Oh! Seni de göreceğiz Poyraz Efendi.
Ne yaptım? Kuzey, böyle koşarak gel bağ, tamam mı? Hızlı hızlı gel, koşa koşa gel.
Yok öyle şey, yok. Yavaş yavaş, aheste aheste. Acele etmek yok. Hangi sevda hızlı kazanılmış ha? O toynaklarından külbastı kokusu almazsam sınavı geçemezsin ha.
Baba, baba kurban olayım. Abartma artık, abartma.
Sen hayırdır lan? Ben yardımcı olurum pampama, çık.
Asıl sen çekil. Ben de pampamın acısını hissetmek isteyeyim.
Lan oğlum sen ne acısı hissedeceksin acaba 3 kilonla? Çık şuradan hayır.
Konsantrasyonumu bozuyorsunuz. Her şey aşkım için. Sana geliyorum mavişim. Bekle beni.
Ay Poyraz bağlamayacağım.
Tamam. Bismillah.
Aşkım geçtin, geçtin kazandın. Geçtin sınavı.
Geçeceğim tabii mavişim, sana geliyorum ya.
Yanıyorum.
Yanıyorum. Yaşar baba, ver sıradaki sınav gelsin. Bu biraz kolaydı.
Lan Maldene, ikinci sınava hazır mısın?
Hazırım, hazırım Yaşar baba. Söyle ne yapacağım?
Şimdi bu bahçeyi görüyorsun ya, bu pullukla baştan sona burayı süreceğim.
O da bir şey mi ya? Ben mavişimin gönlünün bahçesini fethetmişim. Getirin öküzü, süreyim gitsin.
Ben öküzü getirdim zaten.
Nerede?
İçinde pampa. Öküz senin içinde.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Bu bahsedilen öküz ben miyim?
Benim maviş kızım sana ne diyor?
Öküz?
Gördün mü? Burada senden başka daha büyük bir öküz yok. O yüzden seni bu sabana öküz gibi koşacağım.
Ya Allah aşkına, Allah aşkına. Adamın ayakları az önce yandı. Nasıl sürecek bu koca bahçeyi?
<laughs> Onu da düşündüm ben. Talavaresi getirdin mi lan?
Getirdim baba. Dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık.
Şükrü, yatırın şunu nallayın.
Bir adım daha atarsanız üçünüzü de bu bahçeye gömerim.
Ulan geberik Yaşar. Delirdin mi sen ya? He? Hadi sabahla koşmanı anladık. Ulan nal çakmak ne demek ya?
Sen karışma lan şerefsiz şeref.
Ulan ben sen...
Dur.
Dur, dur, dur.
Baba!
Dur.
Tamam tamam.
Yaşar Efendi bana bak.
Ne?
Ben oğlumu ağaçtan toplamadım. Kuzey hadi bitti bu iş gidiyiz.
Ha, hadi güle güle. Sınavı kaybettin.
Kaybetmedim efendim. Sen nal çakmak mı istiyorsun Yaşar Baba? Ruhi tut.
Çak! Çaksana nalları! Çaksana Yaşar Baba! Çak! Çaksana nalları! Tamam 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 bırak. Nasıl olsa birazdan nalları dikecek. O zaman bir de nalları sökmek zorunda kalmayalım.
Bırak Ruhi.
Bırak. Hadi göster öküzlüğünü. Geç sabanın başına.
Aferin ulan.
Hadi hadi. Haydi oluyor haydi.
Bas abi bas Kuzey abi bas.
Dayan aşkım, dayan. Dayan aşkım. Kurban olayım benim için dayan. Dayan Kuzey. Dayan az kaldı.
Senin için aşkım.
Pampa asıl benim için daha çok dayan. Lütfen Pampa hadi çek şunu.
Abi, abi sen karışma, sen karışma, çık dışarı.
Susma, susma.
Hadi, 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 hadi. Hadi aşkım, haydi dayan.
Yoruldun mu lan? Öküz! Yoruldun mu? Ha? Yoruldun mu? Yıldızı almak kolay mı ha?
Ayıp, ayıp. Çık dışarı, çekil.
Baba! Yaşar Baba! Değil bir, iki tane bile pulluk taksan mavişim için dünyayı çekerim, dünyayı. Aferin ulan, aferin.
Hadi.
Bana gel. Gel bana Kuzey. Hadi ablam. Hadi yaparsın. Hadi Kuzey.
Haydi o kuzum. Haydi, haydi dayan. Haydi abi bitti.
Kuzey, Kuzey,
Kuzey, Kuzey, Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Lan oğlum.
Babacığım az kaldı.
Kuzey.
Haydi az kaldı. Kurban olayım haydi. Haydi az kaldı. Son. Son haydi. Haydi.
Hey! Nerede? Halifenin oğlu.
He? Buradayım baba. Ne?
Düveni getir.
Güven mi?
Ha, düven. Sıkıysa şimdi Kadıoğulları'nın yükünü çek de görelim. <laughs>
Kötü, çok berbat, çok acımasız bir baba bu baba ya.
Hadi pampam benim. Hadi pampam. Hadi.
Ablam ama kolay değil.
Hadi. Gelin çok yaklaşmayın. Gelin şöyle. Açılın şöyle, açılın rahat çalışsın. Al al. Hazırım.
Hadi bakalım. Hazırsan başlayalım. Geç 1, 2, ben 3 bağımı orada 4. Aman yenge hadi. Hadi başlıyoruz hadi hadi kalkıyoruz. Başka yok değil mi?
Yavaş.
Yok. Tamam hadi otur.
Yavaş oğlum ya.
Nahide.
Çok sıkışık buraya.
Ya Yenge hadi.
Niye ben arkada yok?
Ya ne yapayım Yaşar ya?
Çok ağır oldu.
Pampa, istersen sana şey ayarlayayım.
Ne?
Doping. 2 dakikada çözerim. Anında şahlanırsın.
Saçma sapan konuşma lan. Benim dopingim mavişim. Birazdan onun sevgisiyle şahlanacağım inşallah. Benim sevgimle de değil mi Pampa?
Abi, abi.
Yeter sus artık, yeter artık ya.
Hadi bakalım Öküz Efendi. Harman mı döveceksin yoksa harman mı olacaksın şimdi göreceğiz.
Baba! Baba!
Yeah! Yeah! Yeah!
İmkansız, imkansız bunu çekmesi, çekemez.
Ne yapayım? Ay.
Kuzey!
Kızlar, babamın gücü iyice tükeniyor. Galiba bu sınavdan çakılıp kalacak.
De!
Kuzey Yıldızı aşkı son mu buluyor yoksa?
Tövbe de.
De!
Aman, dur. Kuzey. Aşkım, kurban olayım. Kurban olayım, haydi çek. Doğacak çocuklarımızı düşün. Geleceğimizi düşün. Haydi çek, haydi çek.
Sen hepsini bırak, beni düşün.
Senin neyini düşünecek ulan?
Ben sadece yıldızımı düşünürüm.
Çık dışarı, çık. Haydi Kuzey, çek, çek, çek. Çek, çek. Hadi.
Bravo abla! Allah çekiyor lan.
Çek, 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 çek.
Hadi Kuzey.
Çek, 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 çek,
Çek, çek, çek, çek. Haydi. Oy kurban olayım haydi. Haydi benim o kuzum. Oy canım o kuzum. Oy kurban olayım. Haydi. Haydi. Çek. Haydi Kuzey. Haydi. Oy benim o kuzum. Oy benim canım o kuzum. Oy kurban olayım. Haydi ablasının kulu. Oy, oy, haydi, haydi. Az kaldı, az kaldı. Çek, çek, çek. Allah yardım etsin. Bravo baba, baba,
baba, baba. Baba, altında kalırsın. Baba, gelir misin?
Haydi, haydi. Az kaldı.
Helal olsun ya baba. Allah. Helal. 1200-1300 kilo alıyor şu an.
Çek, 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 çek. Oy.
<laughs> Gördünüz mü? Öküz öldü, ortaklık bitti. Ulan sen kim? Yıldız'a aşık olmak kim ha? Unut oğlum sen Yıldız'ı. Unut, unut, unut diyorum sana. Unut.
Baba, dışarı, otur şuraya.
Asla. Her şeyi unuturum. Kendimi unuturum. Ama Yıldız'ımı unutmam.
Kuzey. Abi. Çek o kuzum. Çek. Çek o kuzum. Çek. Haydi. Haydi. Haydi abi. Çek. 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 Haydi. Çek. Çek o kuzum. Gel kuzum.
Çek. Kuvvetli. Çek, çek, çek. Aslan aldı ya. Yemin ederim orduyu çeker bu. Komple orduyu bağla, alır götürür yani bu.
Konuşma. Dedim sana Yaşar Baba.
Ben Mavişim için her şeyi yaparım.
Ondan yana mısın, benden yana mısın?
Yana.
Boşarım karı seni. Boşarım seni.
Haydi haydi.
Çek o kuzum. Bundan sonra çekeceğimiz tek şey düğün tarihimizi iple çekmek olacak. Çek! Oy! Haydi. Kurban olayım haydi. Haydi benim kuzum. Oy canım.
Vay be, vay be. Pampam vallahi da 500 beygir gücünde ya.
Leon olmadan önce o kadar yıl besi çiftliği işlettim. Ben böyle öküz görmedim ya.
İyi misin aşkım?
İyiyim aşkım. Bebeksiyim. Damatsıyım. Bir süre sonra da seninim aşkım.
Lan! Çek lan elini kızımın üstünden. Çek!
Ama Yaşar babacığım, ben şimdi 4 sınavın 3'ünü geçtiğim için Yıldız'ın da 4'te 3'ü benim değil mi? Bu taraf benim kısım. Sıkıntı yok.
Yok öyle şey, yok. 4 sınavı da kazanmadıkça Yıldız'ın saçının bir teline bile, bir teline bile dokunamazsın.
Yaşar baba, ben Yıldız'ım için Hades oldum. Cehennemden çıktım.
Demeter oldum. Toprakları sürdüm. Atlas oldum, dünyaları taşıdım. Şimdi hangi mitolojik canlı olacağım?
Kuş.
Kuş mu? Nasıl bir kuş?
Bildiğin kuş. Ha böyle işte. Havada normal uçan bir kuş.
<laughs> Baba, o bebeksi yüzünün ortasındaki o güzel şeyin var ya, gagan. Ona yakışır bir kuş.
Ama uçmayan kuş değil mi? Yürüyen kuş, kanadı kırık.
<laughs> O dedi tavuk lan, tavuk o. Seninki bayağı uçan kuş. Korktum başına gelecek gibi Pampa. Karada değil, bu seferki sınavın. <laughs> Havada.
Havada mı?
Aşkından sahiden ayakların yerden kesilmiş mi? Sülalecek görmemiz gerekiyor.
Ki onu yapmasak da şey yapsak, benim ayaklarımın ne kadar sağlam yere bastığına baksak, onu test etsek.
Görüyor musunuz? Ha bu mal değneği aşkı için benle pazarlığa oturuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama pazarlık yok. Ya göğe çıkacaksın ya da oradan yıldızı kaydırıp yere pike yapacaksın.
Baba kurban olayım. Aha bu adamın en büyük korkusu yükseklik. Fobisi var adamın, fobisi.
Bana ne?
Ya baba bir dakika, bir dakika ya. Bağlım en büyük korkusu yükseklik mi? Yoksa sensizlik mi ablacığım? He, bir daha kaçıp gitmeyeceğini bize kanıtlaman lazım değil mi enişte?
Bak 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 laflara bak. Baba bu iş iyice tehlikeli olmaya başladı. Bu iş iyice tehlikeli olmaya başladı.
He. Yıldızlara dokunmak isteyen uçmayı göze alır değil mi?
O ya kafası dönerse ya kafası dönüp yere çakılırsa.
En kötü helvasını yeriz ne diyeyim? <laughs> Ya hayır, ağzımız zatlanır anlamında şaka mahiyetinde dedim.
Buradan çalalım bak.
Lan helvamı değil, düğün pastamı yiyeceksin. Hem de bu iki aile arasında yapılacak olan tek düğünün pastasını. Mavişim için uzaya bile çıkarım lan ben.
Kuzey, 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 kuzey.
Hazır mısın mavişim? Zeus'un olmaya geliyorum. Uçacağım.
Oh hey, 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 oh hey.
Hey!
Pampa korkma, buradayız bak, sağlam burası. Pampa seni tutar her türlü.
Ben tutamam, sakın düşme Pampa.
Allah'ım senin yanına hiç gelmeyeyim ben. Mavişimin yanına gideyim. Ha?
Au! Çok yüksek. Lan! Oğlum sen King of the North'sun. Geçersin bu sınavı. Geçemem. Geçersin. Geçemem. Geçersin. Nereye geçeyim? Sen King of the North'sun, korkma. 2, 3, 4, 5, 50 metreden mi korkacaksın? Evet korkacağım tabii, salak mısın?
Lan! Ağzının içinde ne geveliyor öyle? He? Dua mı ediyorsun yoksa? Zaten ben karışma baksana.
Yok. Yok aha bitti, bu sefer olmayacak. Aha bu sefer geçemeyeceksin abi. Hayatta evlenemeyeceğiz.
Ne olacak boncuğum ya? En kötü sen de arkasından atlarsın. Öte dünyada buluşursunuz. Nedir yani?
Ya Nahide ağzından yel alsın, ne biçim konuşuyorsun ya? Benim kardeşim deve kuşu gibidir. Baksana, baksana bacaklara. O ister koşarak, ister uçarak da olsa kavuşur yıldızına.
Ya kız sen ne deyin? Kuzey ağa boyunun daha ötesinde bir yüksekliğe çıkmadı bugüne kadar. Baksana bacakları tir tir titriyor ya.
Hadi lan mal değneği. Yürüsene. Akşama kadar seni mi bekleyeceğim?
Baba. Ay.
Tamam hadi. Hadi.
Ay baba ben bakamayacağım ya. Başım dönüyor vallahi.
Korkma kızım korkma. Benim oğlum bunu da başaracak inşallah. <laughs> Anan nerede ya?
Ya içeride baba bakamıyordu. O da dua etmeye başladı.
Evet tamam tamam.
Aşkım. İyi misin?
Başım dönüyor. Bayılacağım galiba.
Yok yok aha bayılmak yok. Biz ne badireleri atlattık. Aha bugüne kadar neleri atlattık. Bunu da atlatacaksın. Kuzey sakin ol. Sakin olacaksın. Sakin ol kurban olayım haydi. Haydi. Uy, nefes al nefes ver. Sakin ol. Düşmeyeceksin. Geçeceksin namusun abi. Haydi gel kurban olayım. At adımını. At adımını haydi.
Kay kay kay.
Uy.
Hadi. Haydi.
Haydi.
Oğlum gergin tutun bak. Kendiniz gibi gevşek tutmayın şunu. Çekin ya az.
Hadi Kuzey.
Haydi.
Kay kay kay.
Yıldız.
Kuzey.
Düştü mü? Düştü mü?
Orada ya orada.
Kuzey.
Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Yok düşürdü ama son anda toparladı da. Pek iyi gözükmüyor ki şu anda.
Dayan babacığım dayan.
Yok ben şaka yaptım. Düşmek falan yok. Yok.
Hadi.
Kuzey, Kuzey bak aç gözlerini. Aç gözlerini bak. Sakin ol. Aç gözlerini. Aşkım sakin ol. Gel.
Yıldız. Bak düşersem...
Yok yok, aha düşmek falan yok. Düşmeyeceksin, korkma düşmeyeceksin.
Seni çok seviyorum Yıldız. Öbür dünyada beni hiç bekletme, hemen gel tamam mı? Kavuşalım.
Ulan ha bu dünyada kavuştuk mu öteki tarafta kavuşacağız. Önce bu dünyada kavuşacağız. Kuzey, aşkım sakin ol. Nefes alıp nefes ver. Heh. Şimdi bak aha maviş maviş gözlerime bak. Gel. Maviş maviş gel. Gel. Haydi gel kurban olayım ha. Gel. Haydi maviş maviş. Heh. Sakın yere bakma. Sakın sakın ha. Gözlerime bak. Sadece gözlerime bak. Gel.
Maviş maviş değil mi?
Maviş maviş gel. Yere bakma, gözlerimin içine bak. Gel.
Geliyorum.
Mavişlere gel, gel. Gel mavişlere gel.
Hadi abi.
Geldim. Oğlum bir bak gergin şunu. Dut toplamıyoruz mu? Dut ağacım bu ya. Çek biraz. Gerdir, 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 gerdir.
Hadi, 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 hadi.
Aferin, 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 aferin.
Geliyorum.
Uzat bana elini. Gel.
Geliyorum.
Kuzey!
Kuzey!
Kuzey! Baba, baba iyi misin? Kuzey! Uyan! Kuzey! Kuzey!
Ölmüş mü?
Korkunç bir şekilde öldüm ya.
Yok, yok aşkım ha ölmedin. Ölmedin ha yaşıyorsun, ölmedin.
Sen buradaysan kesin öldüm çünkü muhteşem bir melek, bir de sıradan melekler hep toplanmış buraya.
Ula yok aha ölmedin diyeyim sana, ölmedin yaşıyorsun.
O zaman niye ölmedim? Ben o sınavı geçemedim, ölseydim keşke Yıldız.
Hayır, yeter artık. Seni daha fazla tehlikeye atamam.
Hele ben hiç atamam yani.
Ben de Pampa seni kaybedeceğime kendimi kaybederim.
Susun lan. Yaşar baba, kurban olayım bana bir şans daha ver ne olur. Vallahi son anda böyle ayağım kaydı. Vallahi tam tutuyordum Mavişimin elini.
Gerek yok. Ben göreceğimi gördüm.
Ya nasıl göreceğini gördün? Yaşar baba ne olur kurban olayım bak ne dediysen yaptım.
Gerek yok dedik ya. Ağlanma.
Yaşar baba her şeyi denedim, her istediğini yaptım. Bak vallahi benim tek isteğim Mavişimle bir yuva kurmak, mutlu olmak. Ne olur kurban olayım bir şans ver bana.
Kes lan kes. İyi o zaman. Yemin et.
Ne yemini ya?
Yemin et. Hastalıkta, sağlıkta. İyi günde, kötü günde. Ölüm sizi ayırana kadar. Kızımın elini bırakmayacağına yemin içeceksin.
Bırakmayacağım, yemin içiyorum. Yemin içerim kızının elini bırakmayacağım.
Duydunuz mu lan? Duydun mu lan şerefsiz şeref? Yemin işte ha.
Duydum, duydum geberik Yaşar. Şahidim.
Şahitsiniz değil mi hepiniz?
Öyleyse?
Öyleyse gelin kızı isteyin bak.
Kuzey'le Yıldız kavuşuyor. Allah! Mavişim sonunda kavuşuyorum sana. Alacağım seni. Sana bu dünyanın en görkemli, en muhteşem düğününü yapacağım kız.
Duysun dağlar, duysun taşlar.
Kuzey'le Yıldız evleniyor.